Sen arayınca biraz şaşırdım aslında.
Değil mi? Sen yıllarca arama arama sonra birden.
Yok, ondan değil. Yani bizim arkadaşımız öyle değil de. Ne bileyim.
Geçmişte öyle şeyler yaşanmıştır ki başkasına anlatsan anlamaz. Yaşamamıştır.
Demet mi? Ne yapabilirsin ki Cihan? Elinden ne gelir?
Gençken her şey ne kadar kolaydı değil mi? Ak vardı, kara vardı. Şimdi her taraf gri.
Bilmez miyim?
Bazen kendini öyle bir durumda buluyorsun ki... Yani işte sussan olmuyor, susmasan olmaz. Demiş ya şair.
Benim bildiğim Cihan, Demet için elinden gelen bir şey varsa durmaz yapar.
Yapar. Yapar da nasıl yapar yani?
Sar teybi geriye. Dön 18 yaşına. O zamanki Cihan ne yapardı?
Grileri olmayan adam.
Aynen.
Gel.
İyi günler.
Buyurun.
Demet Yılmaz olayıyla ilgili görüşmek için gelmiştim.
Evet.
İsmim Cihan Güzel. Sizinle bir şey konuşmam gerek. Bir süreden beri aramız zaten iyi değildi. O gün de son kez konuşmaya gittim. Yükseldik, işte kavga ettik. Ben kendimi tutamadım. Onu ittim. İtince düştü ve kafasını vurdu. Giderken nefes almıyordu, ölmüştü.
İlave etmek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok, aynen böyle oldu.
Peki, çıkabilirsiniz.
Nasıl?
Bakın, Demet Hanım'ı korumak istediğinizi anlıyorum. Ama bu şekilde olmaz.
Yok yok, savcı hanım, aynen böyle oldu.
Cihan Bey, hiç boşuna nefesinizi tüketmeyin. Otopsi raporu geldi. Artık ölüm nedenini biliyoruz. Boğularak öldürülmüş. Yüzüne yastık gibi bir şeyle bastırılmış. Maktulün ağzından kumaş lifleri çıktı. Şu anda onlar inceleniyor. Yani söylediğiniz hiçbir şey doğru değil. Ama Demet Hanım'a yardımcı olmayı gerçekten bu kadar çok istiyorsanız, bizimle işbirliği yapması için onu ikna edebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.